Evet arkadaşlar, bugün yeni bir konsept deneyeceğiz. Bugün biraz üzgünüm. Çünkü maalesef Bahadır'la yapamıyorum. Bahadır yokken hesaplarıma göre yaklaşık programın %50'si eksik. Bu da büyük bir kayıp demek oluyor. Siz de farkındasınızdır, sesim ne kadar hüzünlü geliyor. Ama bugün özel bir program çekmeyi düşünüyorum buna rağmen. Sırf sizler için, sizi düşündüğüm için. Bugünkü programın konsepti biraz daha sadece ben olduğum için bir şey anlatmaya yönelik olacak. Bunlar da fıkraları seçtim. Hemen başlıyorum fıkra anlatmaya. Umarım sizi eğlendirir. Adamın biri motosiklet almış. Satıcı adama bir kutu vazelin hediye ederek yağmurlu havalarda bunu metallere sür pas yapmaz demiş. Adam motorunu göstermek üzere kız arkadaşına gitmiş. Kız, akşama doğru gel, seni bize götürüp ailemle tanıştırayım. Hem de akşam yemeği yeriz demiş ve bir hatırlatmada bulunmuş. Yalnız dikkat et, bizim evde yemek yerken kimse konuşmaz. Konuşan bulaşıkları yıkar. Adam 4 kişinin bulaşığından ne olacak diye düşünürken eve girdiklerinde bir de ne görsün? Dağ taş, her yer bulaşık. Ulan bir konuşursak yandık demiş. Yemek yerken aklına, ulan ben şimdi bu kızın elini tutsam kimse bir şey diyemez fikri gelmiş. Kızın da elini tutmuş. Kimseden çıt yok. Bir de öpeyim demiş. Öpmüş, gene çıt yok. Ulan ben bununla burada işi pişireyim demiş. Herkesin gözü önünde o iş olmuş ama gene çıt yok. Allah Allah. Adam iyice pişkinliğe vurup yahu bunun anası da güzelmiş deyip onunla da yapmış. Bak bak bak, olacak iş yok. Gene çıt yok. Tam bu sırada dışarıda gök gürleyip yağmur yağmaya başlamış. Bizimki motoru paslanmasın diye aldığı vazelini cebinden çıkardığı anda kızın babası bağırarak ayağa fırlamış. Tamam tamam, koy onu yerine, bulaşıkları ben yıkarım. Evet, bu fıkradan herkes bir şey bulabilecek diye ümit ediyorum. Herkesi derinden etkileyen bir fıkra. Ben de şoke oldum, ne diyeceğimi şaşırdım. Adeta nutkum tutuldu. İkinci fıkramıza geçiyorum. Bir gün Carlsberg, Efes Pilsen ve Tuborg'un başkanları barda içmeye gitmiş. Garson gelince teker teker isteklerini sormuş. Carlsberg'in başkanı, ben bir tane Carlsberg alayım demiş. Efes Pilsen'in başkanı, ben bir tane Efes içeceğim demiş. Tuborg'un başkanına sıra gelince sormuşlar. Tuborg'un başkanı, ben bir kola alayım demiş. Garson gelince yanındakiler merakla düşünerek sormuşlar. Yahu sen niye Tuborg istemedin? Biz hepimiz kendi biralarımızı isterken sen niye istemedin? Tuborg'un başkanı da hemen cevabı söylemiş. Kimse bira içmiyordu ki ben de size uyayım dedim demiş.
Şimdi biraz sustum çünkü en derinlikli fıkramız bu. Gerçekten belli bir entelektüel kapasiteyi zorluyor. Ben mesela bu fıkrayı dinleyince bir 10 saat düşünmüşümdür en az. Anlayamadım çünkü. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Aynı şekilde benim gibi hala anlayamayan arkadaşlar var. Eminim. Bizzat anlattık. Soru ardına soru, soru ardına soru. Bu fıkrayı hazmetmek kolay değil. Herkesten böyle bir beklentimiz yok. Ama denedik, deneye deneye, deneye deneye bir yere ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Neyse. Sırada üçüncü fıkramıza ilerleyelim o zaman. Temel Amerika'ya gelir. Kusura bakmayın ama şimdi temel fıkrası olmadan fıkra bölümü olmaz. Siz de hak verirsiniz. O yüzden temel fıkrası da ekledim. Sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Temel Amerika'ya gelir. Uçaktan iner. Pasaport olayı falan filan. Göçmenlik bürosunu alırlar bunu. Memur sorar. What's your name, sir? Temel. Surname? Kaya. Sex? Temel gayet sakin cevaplar. 3 times a week. Memur şaşırır. Ve olayı orada toparlamaya çalışır. Sir, you understood me wrong. I mean male or female. Temel yine hiç beklemeden cevaplar. Doesn't matter. Şimdi biliyorum ki bizi uluslararası çok fazla, çok fazla hani gerek Avrupa'da, gerek Amerika'da, gerek Asya, gerek Afrika, Antarktika'dan bile dinleyenler var. Ve artık beğensek de beğenmesek de uluslararası kullanılan, geçerli olan dil İngilizce. Ben de hani biraz dünyayı açılalım. Çünkü zaten dinleyicilerimiz var oralarda. Onlar da bizi dinlesin, duysun diye yabancı dil içeren bir fıkra da eklemek istedim ki herkesi kucaklayalım. Umarım herkesi kucaklamışızdır. Sırada dördüncüsü var. Adam aşırı kiloluymuş. Hikayemizin baş karakteri. Sağlığı tehlikeye düşünce doktoru en kısa zamanda 30 kilo zayıflamasını söylemiş. Tam 30. Nasıl yapayım diye kara kara düşünürken gazetede garantili zayıflatma diye bir ilan görmüş ve hemen başvurmuş. 3 günde 5 kilo programına yazılmış. Ertesi günü sabah kapısı çalmış. Açınca bir de ne görsün? Karşısında 20 yaşlarında dünya güzeli, sportmen ve üzerinde giysi olarak bir çift ayakkabısı bulunan bir kadın. Sadece bir çift ayakkabı. Kadın kendini tanıtmış. Zayıflama şirketinden geldiğini söylemiş. Sırtı dönüp koşmaya başlamış. Sırtında bir etiket varmış. Yakalarsan senin.
Adam kızın arkasından koşmaya başlamış. Kilometrelerce koşmuş. Kan teri içinde kalmış ama kızı ormanda yakalamış ve beraber olmuş. Programın 4. günü adam gerçekten de 5 kilo zayıfladığını görmüş. Şirketin zayıflatma metodunu çok beğendiğinden kim beğenmez. İkinci bir programa kaydolmuş. 5 günde 10 kilo. Ertesi günü yine kapısı çalınmış. Karşısında daha da güzel genç bir kadın. Üstelik üzerine bir çift Reebok ayakkabıdan başka bir şey yok. Ve sırtında yine bir etiket. Yakalarsan senin. Adam yine canını dişine takıp kadının arkasından koşmuş ve kilometreler sonra yakalamış. Muradına ermiş diyebiliriz. Programı tamamlamış ve 6. gün hakikaten 10 kilo daha verdiğini sevinçle görmüş. Bu defa şirketin 10 günde 20 kilo programına kaydolmak istemiş. Ama şirket yetkilisi uyarmış. Emin misiniz? Bu program gerçekten çok zor bir etaptır. Adam ısrar etmiş. Bütün zorluklara katlanacağını söylemiş. Ertesi gün kapısı çalmış. Heyecanla koşup kapıyı açınca karşısında iri yarı, sportman genç bir adam görmüş. Üstelik adamın üzerine sadece koşu ayakkabıları varmış. Sadece koşu ayakkabıları. Çok manidar. Önünde de bir etiket. Yakalarsam benimsin. Hayat bazen böyledir işte. Yakalanırsak onunuzdur. Yakalanmazsak kendimizin. Hayatı yakalamaya çalışalım. Hayat bizi yakalamasın. Çok mühim, çok kritik, çok manidar. Fıkra hiçbir zaman sadece fıkra değildir. Tamamen hayatınızı değiştirebilir bu fıkralar. Size yorum olayını size bırakıyorum. Ben çok yorumlamak istemiyorum bunları. Sıradaki fıkramıza geçiyorum. 5. fıkra. Evli bir kadınla sevgilisi bir gün sevişiyorlarmış. Evet, kadın evli, bir de sevgilisi var. Bir gün sevişiyorlarmış. Kadın çok azgın olduğundan sevgilisine dönüp benimle kocamın yanında sevişebilir misin diye sormuş. Adam da o anda cevap verememiş ve sana yarın cevabını vereceğim demiş. Ertesi gün olmuş. Adam sevgilisini aramış ve şimdi kocanı al, sahile in, denize gir ve yengeç kaçtı diye bağır. Ben senin yanına geleceğim demiş. Kadın söyleneni yapmış ve kocası denize girip karısını sahile çıkarmış. O sırada da sevgilisi ben doktorum, sorun nedir beyefendi, yardımcı olayım demiş. Adam yengeç kaçtı doktor bey, ne yapabiliriz deyince doktor çok kolay, ilişkiye gireceksiniz der. Adam riski var mı diye sorar.
O da tabii ki var, ucundan biraz gider der. Adam düşünür ve doktor bey o zaman sen yap der. Onlar yapmaya başlarlar. 1, 2, 3 derken adam ya kardeşim çıkmıyorum. Madem çıkmayacak bari boşal da boğularak ölsün der. Bari boşal da boğularak ölsün. Evet, bugünkü özel bölümümüzün sonuna geldik. Herkese iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.